Eğer sevmezsen vazgeç. Çıkar gitsin, tamam mı? Okula gidebilir misin?
Tamam, giderim.
Hoşuna gitmezse koş gel. Vazgeç ve eve gel, tamam mı? Evde ben varım. Hı? Yarın hızlı koşacak mısın?
Bence birinci olacağım.
Kazanmak zorunda değilsin. İstemezsen vazgeçersin. Düşersen babana koşup gelirsin. Ben yanındayım kızım. Tamam mı?
Eminim yaparsın. Her şeyde iyisin. Öylesin biliyorum.
Söyleyeceğin tek şey bu mu yani? İstersen vazgeç demeyecek misin?
Yani evet. Başın ağrırsa ve yapamazsan vazgeç. Koş gel buraya. Ben burada beklerim seni, tamam mı?
Her şeyde arkamdasın ha. Ne zaman ipte yürüsem babam altıma bir file tutardı. Düşersen seni tutarım. Bu sözlerin beni ne kadar rahatlattığını söylemeliydim ona. Bir kere de olsa. Babam orada durup beni beklerken üzerine hep kar yağmış olsa gerek.
Şimdi de gelin aramıza katılın.
Kumya.